Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hide and Seek oynayacağız ama bir dakika, çıkış nerede? Onun şeyinden de anlaşılacağı gibi ismi saklambaç. Saklanacağız ve tam da turu tutturdum var ya. Arkamdan bir TV geliyor. Hemen saklanmalıyım. Çünkü ebenin süresi kısıtlı. Bu yüzden ben ilk önce hemen şuraya gideceğim. Buradan yol mu varmış? Neyse dur, şunları toplayacağım. Toplayamazsam da atlayacağım zaten. Hadi koştura koştura toplayalım şunları. Bunlardan güzel güzel şeyler alabiliriz. Bir. Hoppala. Aa, ben oraya atlayacağım. Burası ben seçtiğim bir yer de oluyor. Buraya gelecek gibi. Ama ilk önce bir şuraya bakacağım. Burada bir şey var mı? Şurada bir şey varmış gibi geldi bana. Işıklandırma falan var. Hızlı olmalıyım oraya girmek için. Lan koş. Lan koş lan. Önümdeki kim? Oo, bu adam da burada. Lan. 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 BTS kızı var, ben burada durmam. Abi ben burada durmam. Bunlar da... Burada BTS bebesi var. Ben burada durmam. Arkadaşlar iki kız olduğundan ben orada durmam. Şimdi el seçti falan. Bay falan da atmıyorum ben. Belki sonra da. Ebecik burada değilsin değil mi? Burada. Ama şunu bir tane alayım. Saklana saklana gitmek zorundayım arkadaşlar. O iki tane kız var diye ondan gittim. Şimdi seçeriz falan. Aa, bunları böyle gidilebiliyor mu acaba? Ben bunları böyle... Arkadaşlar şu bayağı var, kaşınanlar var ya. Kaşınıyorlar abi. Böyle heyecanlı oynayacaksın aslında var ya bu oyunu. Ebe, beni bulamam falan diye. Uzaklaşıyor benden. Ben buraya gidersem burada mı? Hayır. Aslında böyle kaçarak oynayacağım var ya bunu.
Orada. Abicim arkamdaki şey ebe. Ebe benden daha hızlı. Tamam arkadaşlar, durduracağım. Çünkü şey ya, izlemek sıkıcı gelebilir size. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu kızın saklandığı yok. Ortada duruyor. Ne alaka şimdi bunun saklan? Böyle bunları geziyordum. Böyle bir top kafa buldum burada da. Aa, yanına bir tane daha adam yedi. Bak burada top kafa var. Allah Allah. Değişik değişik adamlar basmış sunucuyu ya. Burada iki tane kız bir şey yapıyor. Ben de bilmiyorum. Bunlar da demin kızlar. Ha, tamam. Ha, almadı, kapatamadım. Bra moment abicimiz. Bra. Ve oyun başlayacak. Oy delirtiyorum. <laughs> Başlıyoruz. 3 oyuncu bulundu. Anam 3 oyuncu bulmuş lan. Hadi ben olmayayım, ben olmayayım, ben olmayayım. Buradan daha harita seçiliyormuş. Hadi bakalım. Hangisi olacak? Erkek ya olacak bence arkadaşlar. Bence erkek ya seçilecek. Mutfak. Ben arkadaşlar bu arada hiç oynamamış olabilirim. Ebe olursam daha bir şey ya. Daha bir sıkıntı. Bunu söyleyeyim. Arada kesin ebe olursak daha bir sıkıntı dedik ya, kesin ben olacağım hadi. Roblox E X Roblox R S P 2. Bu kim? Sohbet ismini engelliyor. Aa, burada mı doğuyor? Bismillahirrahmanirrahim. Lan benim, lan bu kız hepsini toplasın, bana ne ya? Şimdi ebe gelecek hepimize. <laughs> Şimdi adam. Oha. Hızlıca doğru düzgün bir yer bulmalıyım. Kimsenin aklına gelmeyecek bir yer. Ve çok hızlı olmalıyım. Bir kerelik bay atayım da. Oraya çıkabilirim ama doğru düzgün bir yere. Herkesin ortasında bir yer değil orası. Oraya bir bakacağım arkadaşlar. Nerelerde saklanabilir? Aa, zıplamıyor lan. Sandalye. Abi. Abi. Sandalyeye zıplamam gerekiyor. Zıplamam gerekiyor. Hızlı hızlı şunun içine giriliyor mu? Burada beni bulamaz. Ben şu an saklandığım yere geleyim.
Altta bize bakıyorlar. Arkadaşlar bakın. Tam ben bunun üstündeyim var ya. Uzaklaşıyor. Ben şunu tam üstündeyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Onun üstünde ben varım. Dur lan, buraya geliyor. Buraya geliyor. Hemen yer değiştiriyor. Çünkü buraya ışınlanmaya çalışıyordu, gördün mü? Abi. Arkadaşlar kitabın arkasına saklanacağım çünkü burada şu anda. Bakın. Sen ne yapıyorsun? Gözükmüyorum. Ben gözükmüyorum arkadaşlar. Ama efsane bir yere saklandım. Şu anda çıkarsam ebe beni yalnız. Ve aşağı mı atlayacak o? Düşündüğüm hatayı ben çok severim. Şu anda hem yer benden uzaklaşıyor, benden uzaklaşıyor. Bakalım. Bakın arkadaşlar, burada bir tane pırıltılı adam var ya, o. Ebe. Geri geliyor, geri geliyor. Ya bu neden geri geliyor şimdi? Geri gelsin. Ben bir başka bir yere geçeceğim arkadaşlar. Çünkü burası artık hiç güvenli bir yer değil. Yardıracağım. Bakın buradaki bir adamı gördüm. Adamı göremiyorum. Tamam, benden uzakta ve bana yakınlaşıyor. Ve yine uzaklaşıyor ve yakınlaşıyor. Yok, uzaklaşıyor. Buraya gidersem bana yakınlaşır. Burada değil belli ki. Ebe beni bulamaz inşallah. Son bir dakikada da. Ebe yakalanmaz yani. Ve uzaklaşıyor. O zaman burada değil. Çünkü buraya gidince uzaklaşıyor. Neyse. İlerideki yere yaşıyorum bence.
İnşallah beni görmez de yanıma gelmeye kalkışamaz. Anne dur. Lütfen oyundayım. Çok az kaldı. Neyse. Evet arkadaşlar, dostlar elimiz duyduğunuz gibi. Arkadaşlar son bir dakikada da bay bayımı yapacağım. Yok, saniye kaldı. Hadi lan. Şimdi arkadaşlar. Bay bay.